Evet, hoş geldiniz. Şimdi bugün neye bakıyoruz biliyor musunuz? Kiminle evleneceksiniz? İki tane kalp var önümde. Genel itibariyle aynaya bakacağım ama şu astroloji kartlarından da üçer tane seçerim. Oradan da bir şeyler anlatırız size. Şimdi kartları, kalplere odaklanın. Üçüncü gözümü tamamen uyandırıyorum. Yalnız ve yalnızca doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Hahayyah, Umabel, Metatron, Raziel hepsinden bu kehaneti verebilmek için yardım istiyorum. Bugüne kadar baktığım en güzel açılım olsun ve mavi birinci olacak, sarı ikinci olacak. Buradan başlıyorum. Maviden başlıyorum. Hadi bakalım kehanet önümde açılsın, gerçekler görünsün. Şimdi arkadaşlar bir kere resmi bir işte çalışma ihtimali yüksek. Ne olabilir bu? Öğretmen olabilir, bankacı olabilir. Yani çalışırken takım elbise giyme ihtimali yüksek. Ama daha önce kuvvetle muhtemel işçi biriydi bu. Şimdi ne demek istiyorum? Atıyorum herhangi bir işte çalışan ve e, atanmış bir memur olma ihtimali çok yüksek görüyorum. Kendine saygısı olan, e, saçlarına çok önem önem veren, hay sesinize de. Şimdi yeniden de alamam ki. Aynı şeye mi gider? Arkadaşlar kalın kaşlı biri. Bankacı olur, öğretmen olur, e, mühendis olur. Memur olma ihtimali hakikaten çok yüksek. Üniforma giy. Ya bu memur ya, bu memur. yüzde doksan bu memur yani. Memur değilse de klas bir iş adamı ya da iş kadınıdır. Kendi işini yapan, kendine bu hususta çok güvenen, giyinmesine özen göstermek mecburiyetinde olan, saçlarına çok takık biri. Kalın kaşlı, e, yüzünde kaşının altında bir emare olan, e, güzel konuşan, tane tane konuşan, koyu renkler, siyahtır, laciverttir, bunları seven, çevresindekilerle iyi bir iletişim olan, adının içerisinde T, U, R, I, H, A, Z harfleri. Hadi bir harf daha var da gelmiyor. Gel. Lüleburgaz'ın L. Bir de en son I, I. Bu harflerin hepsi de olabilir. Birkaç tanesi de olabilir. Şimdi siz bununla nasıl tanışıyorsunuz biliyor musunuz? Başlangıçta sen bu kişiyi tanıdığında ona karşı içinde kesinlikle bir hoş olmayan duygu var. <laughs> Yani bir hoşlanmıyorsun ama bir yandan da seni ona çeken bir şey var. Belki çapkın gelir sana, belki laubali gelir, belki hani olayları anlatış şekli hoşuna gitmez. Mesleki olarak her zaman belli bir düzende para kazanacak.
Karşısındaki insana değer veren. Muhtemelen annesinin başı kapalı. Şimdi bak birkaç tane il vereceğim. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Bu kişi böyle Trabzon, Zonguldak gibi Karadeniz illerinden olma ihtimali de çok yüksek. Ee, Güneydoğu Anadolu'dan da olabilir. Bir de özel olarak Muğla'yı vereceğim. Bu illerden birini. Abi hepsi görünüyor. Şimdi bana tek bir şey söyle demek, ayna ne verirse onu söylüyoruz. Bu kişinin daha önce e, araba kazası atlatmış. O yüzden de e, vücudunda bununla ilgili ufak bir iz olabilir. Araba kazası, iz. Bacakları biraz böyle sanki parantez gibi duruyor. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu kişinin özellikle kamudaysa, ki çoğunuz için bu böyle olacak, bu deste bugün de böyle çıktı. Ya da dediğim gibi kendi işini kurmuş, kendi işini götüren biri olacak bu. Her şekilde giyimine özen gösteriyor. Saygın, yükseliş var. Nedense Juno'nun sembolünü görüyorum. Zaten ruh eşiniz olması da normal. Yani gerçi bazen karmik partner de oluyor, olabiliyor. Ayrılıp boşanmış da olabiliyorsunuz ama bu kişi sizin kesinlikle ruh eşiniz. Bazı kelimeleri yanlış söylediği için, yanlış yazdığı için, nokta virgül koymadığı için sinirinize gitme ihtimali var. Yani konuşmada bir şeylerde bir yanlışlık yapıyor ve o sizi rahatsız hissettiriyor. Bazı konularda çok sert bir tutumu var. Bazı konularda inanılmaz salmış kendini. Nedir bu? Muhtemelen çok kıskanç ve muhtemelen ev ve düzen konusunda çok umursamaz. Bunun hayatında bir mecburi göç olmuş ve bu göçe gittiği yerden hoşlanmamış. Mesela üniversiteye gitmiştir, nefret etmiştir gibi. Soyadında bir hayvan ibaresi olabilir. Hayvanlarla ilgili bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bunları görüyorum. yedinci sekizinci ay civarı evlilik görüyorum. Bazılarınız için çok yakın, bazılarınız için üç sene sonrasında olur muhtemelen. Ee, yani aniden tanışıp uzun bir flört yok ya da çok kaotik, berbat, iğrenç bir ilişkiniz olmuştur. Ondan sonra bir anka kuşu var burada çünkü. Ya o uzun ömrü yaşayacak ya da hemen yanıp şey olacak. Yani ya çok hızlı ya da şey olacak.
Uçak sevgisi, uçak bağlantısı olabilir. Teknoloji seviyor olabilir. Bunlar Kova burcunun özelliği olduğu için Kova burcunu yine burada tekrarlamak isterim. Burnunda bir şey var. Muhtemelen böyle çok minnoş bir burun değil bu. Burnuyla ilgili biraz şikayeti var. Ama çok sevgi dolu güzel bir beraberliğiniz olacak. Her şey yolunda gidecek. Yani bu kişilerin evliliğinin kalıcı olduğunu görebiliyorum. Şimdi üç tane kart çekeyim bakayım. Şimdi arkadaşlar burada özel birkaç şey çıktı, onu söyleyeceğim. Mesela bu kişi din görevlisi, imam müezzin olabilir, felsefe öğretmeni olabilir. Onlar dokuzuncu ev konuları bunlar çünkü. Ee, turizm, yabancı ülkeler, yabancı dil öğretmeni olabilir. Yengeç burcu çıktı. Direkt Yengeç burcu duygusal bir burç. Gel gelelim anneye düşkün olabilir. Yine burada verdiği şeylerden biri. Burada aslında size bir şey söyleyeceğim. Yengeç burcu aslında su grubundan olduğu için mavi gözlü sarı saçlı bağlantısını da verir. Ee, anaç, sevgi dolu bir kişi olacak. Zaten hayatınızın şansı evlendiğiniz kişi olacaktır. Evlendikten sonra zaten bunun mali durumunda kesinlikle iyilik var yani. Bu işte atıyorum öğretmense atanır. Kısa bir süre sonra müdür olur. Sonra hep müdür olmaya devam eder. Sonra sınavına girer. İşte müfettiş olur. Anladınız mı? Yani hiç durmayacak yerinde. Habire çalışmaya, zorlamaya devam edecek. Belki bazıları atıyorum iki yıllık okul okumuştur, atanmıştır. Bir şekilde dörde tamamlar, yoluna devam eder. Hırslı biri yani bu. Kendi işini kurduysa zaten hiç kimse önünde duramaz. Hani e, bu bağlantıyı görüyorum. Evet, şimdi geliyorum ikinci desteğe. Hadi bakalım. Üçüncü gözümü tamamen uyandırıyorum. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Şimdi arkadaşlar evvela bu adam şen şakrak ya da bu kadın şen şakrak. Allah'ım inanılmaz mutlu biri. Her şeyden mutlu olan, her şeyle dalga geçen, böyle sarkastik espriler yapabilir. Çok acıklı durumları böyle çok garip bir şekilde yorumlayabilir. Ee, garip şeylere ilgisi olabilir. Ne bileyim hayvan sever, akrep sever mesela adam ya da kadın. Böyle garip e, insanlara garip gelebilecek, iğrenç gelebilecek birkaç hobisi olabileceğini düşünüyorum. Ee, yani mesela ben akrep görsem iğrenirim, yılan görsem iğrenirim ama böyle değişik farklı huyları var. Hayatının bir döneminde sporla uğraşmış, onu da iyi başarmış. Bu kişinin içerisinde hem Mars'ın ateşi var hem de abi Jüpiter'in koruyuculuğu var. Çok enteresan. Ee, Daha evvel e, yanlış yaptığı konularla ilgili kendini düzeltmeye çok önemsemiş. Kendi fiziğinde, kendi tarzında bazı geliştirmeler yapmış olabilir. Nedir mesela? Estetik yaptırmıştır, zayıflamıştır, kas yapmıştır. Hani bir şeyleri düzeltmiştir. O yüzden hayatın neşesi de oradan geliyordur. Şimdi siz bununla tanıştığınız zaman ayın yedi, on yedi, yirmi yedisi gibi bir zaman olabilir. Zaten kişi de kendi içinde çok fazla şanslı. Bu kişiyle tanıştığınız zaman çok yoğun bir gündemin içindesiniz. Etraf çok kalabalık. Belki gerçekten bir düğünün içinde de tanışabilirsiniz. Ama iş yeri organizasyonu içinde de tanışabilirsiniz. Yani bir etkinlik, bir bolluk, bereket var insanlar tarafından meydana getirilmiş. Orada görüştüğünüzü görüyorum. Şimdi muhtemelen bu bazılarınız için aynı ortamda, aynı okulda, çünkü okulda kalabalıktır. Atıyorum üniversiteden tanıdığım biri, atıyorum iş yerinden tanıdığım biridir ama kalabalıkların içerisinde bir başka bağlantı olmadan tanışacağınız biri. Şimdi bu kişiyi tanıyor musunuz bilmiyorum. Ee, sanki böyle çok silik, e, bir girip çıkmış gibi hayatınızın bir bağlantısı olabilir. Mesela fark etmeden başka dönemlerde aynı liseye gitmişsinizdir. Fark etmeden bir dönem aynı yerde bulunmuşsunuzdur. Hani böyle kaderin siz fark etmeden sizi bir araya getirdiği yerler var. Hatta konuştukça da bunları çok iyi şekilde ayırt edeceksiniz. Mesela atıyorum üniversitede aynı ders aldınız, fark etmediniz gibi. Ya da işte atıyorum ikiniz de aynı ildensiniz, aynı ilçedensiniz gibi. Böyle hani hayat sizi benzer noktalarda bir araya getirmiş ama sizin fark etmediğiniz türde biri. Gri, gri gibi böyle gri eşofman seven biri bu. Aynen o tarzında gri eşofman var. Gri seven, böyle çok aslında kendi özünde çok renkli biri ama giyiniş konusunda böyle klasik ya da işte klasik tercih nedir yani, eşofman ne olacak başka? Sportif giyinse bile belirgin bir tarzı var. Garip yani. Mesela erkekse özellikle tesbihlerden hoşlanıyor olabilir. E, taşları seviyor olabilir. Jeolojiyle ilgisi olabilir. Jeoloji mühendisi olabilir. Kadınsa da aynı şekilde bu mesleklerden, bu mesleğe sahip olabilir ama böyle kadınsa daha çok takılardan, erkekse daha çok böyle eline takabileceği, yine elinde oyalanabileceği, bileklik seviyordur, şey seviyordur. Böyle bir özel ilgi alanı olduğunu da söyleyebilirim. Bu adamın kendisi olmasa bile yakın çevresinden müzisyen, sanat, yani bu sanattan ikinci elden anlayan biri. Kendisi anlamıyormuş, o anlamıyor olsa bile. Bu kişinin böyle kısa küt kirpik, düz kirpik, ok kirpik vardı ya edebiyatta, işte ok kirpikler kalbe <laughs> saplanıyordu. Onun gibi ok kirpikleri olan biri. Belirgin elmacık kemikleri olan bir kişi. Çok zayıfsa mesela kilo da almış. Ya bu kendi bedenini kendi istediği hale getirmiş. Evet efendim. Bunları görüyorum.
Bu e, kişinin yöresel yemeklere çok ayrı bir arzusu var. Yani Mihriban ne saçmalıyorsunuz demeyin. Vallahi ne görürsem onu söylüyorum. Yöresel yemek çılgını, yemek seçen biri. Atıyorum işte Karadenizliyse full Karadeniz yemeği seven. Ben bu kişide böyle e, ya böyle eti çok seven ya da eti hiç sevmeyen bir tarz var. Yani ya tam böyle, böyle yemek de çok seçici yani. Yemekle ilgili problem çıkaran biri olacak. Bazılarınız için bu kişinin Türkiye'de yaşayan bir göçmen olma ihtimali varken, yani ne olur göçmen de demeyeyim de mesela sen Türksündür, o Gürcüdür, işte sen Kürtsündür, o Türktür. Yani aynı soydan gelmediğiniz bir kişi. Ha şimdi diyebilirsin ki aynı yerde aynı ilçede bulunduk, nasıl oldu ben de bilmiyorum. Biraz farklı bağlantılar var. Belki babası oralıdır, annesi atıyorum adamın Rus'tur. Hani bir farklılık var yani soy bağında, kanında bu taraflara benzemeyen bir şeyler var. Şimdi gel gelelim e, bu kişinin daha başka bir özelliğine. Böyle gerçekten size baktığı zaman sevgi dolu olduğunu hissediyorsunuz. Hani gerçekten çok iyi bir baba, çok iyi bir anne olabilecek biri. Böyle yardım etmeye hevesli, orman, doğa gezileri seven, adın içerisinde M, Muğla'nın M'si, Trabzon'un T'si, Sivas'ın S'si, Adana'nın A'sı harfleri olabilir. Cildinde bazı küçük kusurlar olur. Ne bileyim sivilce olur, iz olur, bir şey olur. Böyle bir parlak görünüş yok ama içinde böyle çok farklı bir tarz var. İnsan baktığı zaman böyle hani ona yakın olmak istiyor. Dediğim gibi bu sizin kendinizin birebir tanışacağı bir kişi. İyileştirici yanı olan biri. Şimdi bilgisayar başında bir iş yapıyor. Aa, hayır, bu elleriyle, sürekli elleriyle yoğun uğraş olan biri. Mesela kasap da olabilir, zanaatkar da olabilir ama işte yazılımla da uğraşıyor olabilir. Parmakta klavye görüyorum. Bir yandan bir anda kasaba atıyor beni. Enteresan. Ee, valla bazılarınızınki arabayla da uğraşıyor olabilir yani mesela. Arabayla ilgili bir fabrikada da çalışıyor olabilir. Bu işin mühendisi de olabilir. Sanayici de olabilir. Bunların hepsi mümkün. Tamirci de olabilir. Fakat elleri çok önemli mesleği için. Biraz kart çekelim. Akrep burcu kan falan filan. Evet, şimdi bakın meslekleri veriyorum. Akrep burcundan gelen bir mesela işte seks terapisti olabilir. Psikolog, psikiyatrist olabilir. Kanla uğraşan bir cerrah olabilme ihtimali de var. Ee, birinci ev.
Birinci ev akrep. Çok böyle delici bakışları olan, hakikaten böyle baktığın insanın içini dağlayan tipte biri. <laughs> Aynı zamanda muhtemelen cinselliğe çok düşkün olacaktır. Bir şekilde e, şimdi bunda ben Jüpiter etkisi görmüştüm e, şeyde ama bu, burada şunu da söylemem lazım. Çok kıskanç. Kafasında böyle sevdiği kadınla ilgili bir şeyler kurabilen ve sonradan rahat bırakan, yani acısını kendi içinde yaşıyor. Gerçekten kendine ait bir rutini var. Rutinini devam ettirmeyi seven tipte biri olacak. Ee, mesela dağınıktır ama şu şurada dursun ister ve orada durmadığı zaman sıkıntı çıkarır. Ee, muhtemelen bir kıyafeti çok severse hep onu giyinmek ister. Burada Akrep Burcu biraz koyu renk sever. Muhtemelen o da koyu renklere dair bir şeyi var. İyi hissedişi var. Kendisi olmak için dünyaya gelmiş. O yüzden biraz rahat davranacak. Ee, düşmanına karşı çok korkutucu. Düşmanlarından e, kesinlikle öç almayı seven tipte biri. Akrep Burcu'nun zaten böyle kıvırcık dalgalı saçları olabilir ama bazı tanıdığım akrep tabii haritaya göre değişir o ya. Böyle e, ya arkadaşlar ya bu bol saçlı olur ya saçı az olur. Ortası olmaz. Normal saç olmaz burada. Bir e, niteliği de böyle çok sezgisel olarak hareket. Bak şimdi benim en sevmediğim özellik burada da var. <laughs> Bu özelliği hiç sevmem ve babamda da var ya Rabbim. Şimdi mesela bir şey biliyor, tamam mı? Ama bildiğini söylemiyor. Mesela sen bir yanlış yaptın, o yanlıştan haber olur ama onu hemen açıklamaz, böyle içinde tutar. Yine balık çektim. Bak Jüpiter dedim, yayı verdi. Böyle mesela şimdi bak Yay burcu din, felsefe falanla ilgili. Gel gelelim zaten şanslı da biri. Ama şey var. Hem yay etkisi hem akrep etkisi olduğu zaman çok derinlemesine araştırma yapabilen birine işaret eder. Taktı mı takar. Vallahi takar. Yani bir anda işte e, mesela Osmanlı tarihine bir taktı mı özellikle de kendi şeyinden akar gider. Yani Abdülhamit'i de savunabilir. Abdülhamit'i neden savundun diye kavga da çıkarabilir. İkisinin ortası yok yani bunun. Çok kesin ve net bir görüşü olur. O görüşe de karşı çıkıldığı zaman problem yaşar. Ama böyle çok romantik, iyi, sevgi dolu, besleyici, hoş bir evliliğiniz olacak. İnşallah. İnşallah çok mutlu olursunuz. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.